Böyle.
Muhammet Nebi. Ağzın nerede?
Burada.
Dişlerin nerede? Dilin nerede? Yanakların?
Yok.
Yok mu yanakların?
Yok.
Yanaklarını göster bak burada, bunlar yanak, evet. Kulağın nerede?
İki
Evet, iki kulak. Burnun nerede?
Burada.
Gözlerin? Kirpiklerin?
Küçük bir şey yaşandı.
Hayır, kirpikler burada bak, gözünün kapağında bak burada. Heh, evet, onlar kirpikler. Kaşların? Evet. Alnın? Alın, hayır, alnın burası. Burası, heh, orası alnın.
Burası.
Burası, orası çene. Evet, senin çenen uf olmuş. Çenen orası. Saçın nerede?
Saçım burada büyük.
Orada mı saçın? Muhammet Nebi, bir de göbeğini göster bana. Evet. Elin ne? Ellerin nerede? Parmakların? Parmak. Parmak, parmak, parmak. Parmak, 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 parmak.
Anne burada.
Evet, parmaklar da orada. Muhammet Nebi, peki boynun nerede? Boyun. Boyun gıdı gıdı yapıyoruz ya, boyun. Boyun. Ha, gıdı gıdı orada, evet. Muhammet Nebi, ne kaldı başka?
Yok.
Saydık mı hepsini?
Evet, sadece burada saydık.
Hepsini saydık değil mi? Muhammet Nebi ağzını yüzünü biliyor muymuş Muhammet Nebi? Biliyormuş.
Hayır,
Aferin benim oğluma. Tamam, hadi bir bay bay yap şimdi bana.
Bye bye.